TeknoDays kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Lenovo IdePad Gaming bilgisayarımızın ilk kurulumu nasıl olmalı? İlk kurulumu yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onunla ilgili olacak. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Bilgisayarımızı FreeDOS olarak aldık. Yani içerisinde Windows yüklü değil. Kendimiz yükleyeceğiz. Bunun için flash'ımıza daha önceden Windows, flash'ımıza daha önceden Windows yükledik. Burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Flash'ımıza kurduğumuz Windows'un U E F I destekli olması gerekiyor. Çünkü yeni bilgisayarlar U E F I destekli Windows kurulumu destekliyor. Bu nedenle eğer Windows'unuz U E F I destekli değilse bilgisayar flash'ınızı görmeyecek ve kurulumu yapamayacaksınız. Bu nedenle mutlaka buna dikkat edin. Flash'a kurduğunuz U E F I, e, Windows'un U E F I destekli olması gerekiyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra kurulum aşamasına geçebiliriz. Bilgisayarımız şarja takılı, bilgisayarımızı da U S B'de de taktık ve kurulum için hazırız. Kurulumu ilk kez yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Bilgisayarımızın güç tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak bilgisayar flash'ımızı algılayacak ve kurulum işlemini gerçekleştirecek. Kurulum işlemi zaten hızlı bir şekilde on on beş dakika gibi kısa bir sürede gerçekleşiyor. Benim şu anda bilgisayarımda Windows yüklü durumda. Ben peki tekrar nasıl yükleyeceğim? Bunun için de bilgisayarımızı açıyoruz. F dokuz ve F N tuşuna aynı anda basarak, evet, gördüğünüz gibi BIOS ekranı, boot ekranı karşımıza geliyor. Buradan BIOS'a girebiliriz. BIOS'la ilgili ayarlamaları yapabiliriz. Ya da bilgisayarımıza format atabiliyoruz. Buradan boot menüsünü seçerek ekranda gördüğünüz gibi flash'ımız, U S B'miz görünüyor. U S B'ye gelerek ve Enter diyerek bilgisayarımıza Windows kurulumunu yapıyoruz. Şu anda benim bilgisayarımda Windows yüklü olduğu için bu kurulumu yapmayacağım.
Bilgisayar Windows kurulumunu yaptıktan sonra karşımıza bir problem daha çıkıyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Buna göre önleminizi önceden alın. Bir kurulum yaptıktan sonra bilgisayarın Wi-Fi driver'ı, yani kablosuz bağlantısı kurulmuyor. Bu yüzden ya önceden Lenovo'nun sitesine girip Wi-Fi bağlantısının, yani Wi-Fi driver'ını indirip hazır, hazırda bekletmeniz gerekiyor. Ya da Windows kurulumu gerçekleştikten sonra bilgisayarı kabloyla bağlı internete bağlayarak Wi-Fi driver'ını güncellemesini indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde Wi-Fi bağlantısını da gerçekleştirdikten sonra bilgisayarın diğer sürücülerini indirip kurabilirsiniz. Ya da bilgisayarın e, Lenovo'nun Lenovo Vantage isimli bir yazılımı var. Bunu da bilgisayarınıza kurarak bilgisayarın tüm e, driverlarını e, indirebilir, e, güncellemelerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Videom şimdilik bu kadar. E, bana sormak istediğiniz soruları yorum kısmından sorabilirsiniz. İleride bilgisayarımızda oyun testi de gerçekleştireceğiz. Bilgisayarda hangi oyunların oynanmasını istiyorsanız yine yorumlar kısmı, kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.